İnegöl Belediyesi yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve İnegöl'deki öğretmenler adına Kemalpaşa Mahallesi Şelale Sokak'ta ağaçlandırma çalışması yaptı.
İnegöl Belediyesi yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle Kemalpaşa Mahallesi'nde elli altı Toros sediri ağaçtan oluşan ağaçlandırma çalışması yaptı. İnegöl Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk, şube müdürleri ve okul müdürleri ağaçlandırma çalışmasının yapıldığı Kemalpaşa Mahallesi Şelale Sokak'ta bir araya geldiler.
Bakabilir miyiz? Müdürüm.
Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, yapılan ağaçlandırma çalışmasıyla ilgili olarak yaptığı açıklamada, belediye ve ferdi olarak eğitime büyük önem verdiğini belirterek iki bin dört yüz metrekarelik alan üzerinde yapılan ağaçlandırma çalışmasında elli altı adet Toros sediri fidanı dikildiğini, yapılan çalışmanın bedelinin on iki bin Y T L olduğunu söyledi.
Bugün de şunu arzu ettik. Hepinizin bildiği gibi yirmi dört Kasım seksen birden bu yana e, Öğretmenler Günü olarak kutlanılmaya başlandı. Biz de arzu ettik ki e, toplumumuzun gerçekten çok önemli değeri olan, toplumumuzun şekillendiricisi olan öğretmenlerimizi bir nebze olsun anabilmek gayesiyle ve beraberinde Bakanlar Kurulu kararıyla on bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde baş öğretmen seçilen merhum Atatürk'ü anmak gayesiyle e, hem baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk hem de değerli öğretmenlerimizin anısına bir ağaçlandırma çalışması yapmak istedik. iki bin dört yüz metrelik alan üzerinde yaptığımız ağaçlandırmada elli altı adet toros ağacı diktik. Toros sediri diktik. E, bu alanın korumaya alınması için de tel çitle çevirdik. Dikilen bir bir buçuk metre uzunluğundaki fidanların daha sağlıklı yetişmeleri için şu an kapalı tutacağız. Ama gelişimini, oluşumunu tamamladıktan sonra mahallenin kullanımını açacağız. on iki bin Y T L değerinde yaklaşık bir masraf yaptık buraya. Tabii öğretmenlik gerçekten kutsal ve fedakarlık isteyen bir meslek. Gerçeği daima gerçeği, yeniliği, gelişmeyi ve bilimi anlatır öğretmenlerimiz. Yeteneklerimizin gelişmesine yardımcı olur. Doğruluk, dürüstlük, yardımseverlik gibi evrensel değerleri, toplumsal değerleri de bizlere öğretirler. Tabii Başbakanı da, Cumhurbaşkanı da, belediye başkanı da, siyasetçiyi de, ticaretçiyi de, çiftçiyi de birçok şey yetiştiren hep öğretmenlerdir. Onlara emek veren, hizmet eden. Tabii yeri geldi mi öğretmenler anne olur, yeri geldi mi baba olur, yeri geldi mi kardeş ve arkadaş olurlar. Biz dünyanın en saygın insanlarının öğretmenler olduğunu düşünüyoruz. Ve bu vesileyle de eğitime yüzde yüz destek veren, ilçemize çok güzel ve modern eğitim kurumları kazandıran değerli iş adamlarımıza ve hayırseverlerimize de bu vesileyle çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Ve bugün vesilesiyle yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle de ilçemizdeki, beldelerimizdeki, köylerimizdeki ve tüm Türkiye'deki öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor. Onlara sağlıklı, uzun, hayırlı ömürler temenni ediyorum. E, bu
İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde tüm öğretmenleri hatırlatacak bir çalışma yapan Başkan Aktaş'a teşekkür ederek, Türkiye'deki ve dünyadaki öğretmenlerin gününü kutladığını söyledi.
Bugünü anlamlandıran ve taçlandıran güzel bir konuyu yaşamak üzere buradayız. Sayın Belediye Başkanımız sağ olsun, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ve tüm öğretmenlerimizin anısına yüzyıllar boyu kalabilecek bir eser ağaçlandırma yapılmış ve bu konuda okul müdürlerimizle beraber buradayız. Ben gerçekten çok kalıcı olan, uzun yıllar hitap edecek olan bu güzelliklere imza atan Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Malumunuz artık belediyemizle birlikte ortaklaşa her ay değil, her hafta değil, her gün çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Bundan sonra da inancımız odur ki önümüzdeki gün ve haftalarda daha değişik konularda eğitimin ve insanlığın hayrına olan her konuda başkanımızla beraber çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bundan dolayı ilk önce Sayın Başkanımıza bu yirmi dört Kasım jestine karşılık teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Biz de
Konuşmaların ardından İnegöl Belediye Başkanı Alinur Aktaş, Milli Eğitim Müdürü Mehmet Baştürk ve bazı müdürler ağaç diktiler.
Sen öbürünü dik ya.